Kimsesizlerin kimsesi olmak. İlahi ferman bize şöyle buyuruyor: müminlere kol kanat ger. Ve başka bir ferman: yetimi sakın üzme, senden bir şey isteyeni azarlama. Fahri kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de fakirleri kollayıp gözetiniz. Aranızdaki zayıflar veya kimsesizler sayesinde Allah'tan yardım görüp ve rızıklandığınızdan şüpheniz olmasın. Bu ilahi fermanlardan yola çıkarak görev ve sorumluluklarımızı hatırlayarak bir dizi çalışma yaptık. Mahallede bulunan, kimsesi pek bulunmayan yaşlı teyzemizi ziyaret ederek teyzemizin hayır duasını aldık. Bir engelli kardeşimizle güneşli, güzel havanın tadını çıkardık. Bir Müslüman kardeşimizin günlük ev hizmetlerinde yardımcı olduk. Mahallemizdeki özel abimize çok sevdiği meyve suyu ve kremalı bisküvimizi ikram ettik.